Merhabalar dostlar. yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz elli üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bilgi geldi arkadaşlar. Bakın seans sonunda geldi on sekiz elli üçte. Peki ne diyor? Arkadaşlar hemen şöyle aşağıya bakalım. İhalede birinci olunmuştur diyor. beş dokuz iki bin yirmi dört tarihinde paylaştığımız Türkiye Elektrik İletim A Ş tarafından düzenlenen ihale kapsamında ihale sonuçlanmış olup bugün itibariyle sözleşme imzalanmıştır diyor. İhale bedeli vergiler hariç üç yüz seksen dokuz milyon arkadaşlar Türk lirası olarak karşımıza çıktı gözüküyor. Kamuoyunun ve bilgilerini sunarız demişler arkadaşlar. Kamuoyunun bilgisini sunarız demişler. Peki baktığımız zaman arkadaşlar bugün Kontrolmatik ne gözüküyor? Hemen şöyle bakalım. üç virgül otuzda kapatmış arkadaşlar ve oldukça diplerde geziyor. Bir diğer elektrik ve enerji şirketleri gibi arkadaşlar, onu da söyleyelim. En yüksek noktasını gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar ne zaman görmüş? Şöyle hemen bulmaya çalışıyorum sizle beraber bakarken. Arkadaşlar bayağı bir hemen şöyle kontrol ettiğimizde yirmi sekiz Şubat'ta doksan altı milyon T L iken arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla şu anda kırk iki lira altmış kuruş, yani yaklaşık yüzde elliye den daha fazla bir değer kaybı söz konusu. İnşallah arkadaşlar dipte çalışma yapıp da yükseltebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.